Merhaba, bugün yüz masajı hakkında biraz konuşmak istiyorum. Yüz masajı ne zaman yapılır, ne ile yapılır, nasıl yapılır gibi birazcık sohbet edeceğiz. Marina Hanım bize eşlik edecek. Kendisi masaj terapisti, aynı zamanda yüz masajı uzmanı. Yüz masajı ne zaman yapılır? Yüz masajı için aslında belirli bir zaman dilimi yoktur. Yani günün herhangi bir saati yapabiliriz. Hatta günde birkaç kere bile yapılabilir. Özellikle kendi kremlerimizi, serumlarımızı sürerken yüz masajı eşliğinde biraz daha uzun yapabiliriz. Böylelikle hem yüz masajı yapmış oluruz hem de kremlerimiz daha iyi cilde nüfuz etmiş olur. Özellikle kendimizi gergin hissettiğimiz zamanlarda yüz masajıyla başlayıp saç diplerine, bunu bir başkasına da yapabiliriz. Kendimize tam saçların bittiği yerde ya da tamamen başla beraber yapıldığı zaman yüz masajı hem gerginliğimizi atacak, kendimizi daha iyi hissedeceğiz. Yani özellikle ben kendimi gergin hissettiğimde bu şakaklardan, saç diplerinden ve boyun kökünden yaptığım zaman inanılmaz bir rahatlama hissediyorum. Ve bütün vücut masajımızı da bu şekilde bitirdiğimiz zaman tamamen kişi rahatlamış oluyor. Ne ile yapılmalıdır? Yine dediğim gibi günlük kendi kullandığımız kremler olabilir, serumlar olabilir. Bunlarla yapabiliriz. Ben özellikle kendime ve danışanıma yaptığım zaman masajı birazcık daha uzun tutmak için yağ karıştırıyorum ki masajı daha uzun tutabileyim. Ama mutlaka masaj bittikten sonra yıkanması gerekir. Yine sonra devamında kremini ya da serumunla tamamlayabilirsin. Nasıl yapılması gerektiğiyle ise ben genelde hem kendime hem de danışanıma özellikle lenf bölgelerini hafif aktive edip sonrasında alından başlayıp böyle sanki ciltte bir tüy gidiyormuş gibi hafif alından, göz çevresinden, dudak ve bu şekilde. Yine kendinize de hafif sanki bir tüy Ve buraya getirip bırakıyorsunuz. Yine dudak çevresinden buraya getirip bırakıyorsunuz. Bunu bitirdikten sonra dekolteden yine boyun bölgesi daha çok lifting yapıyormuş gibi yukarıya. Bu zaten yüz masajı çeşitlerini muhtemelen daha sonra tekrar çekeceğiz. Ama göz çevresine geldiğimiz zaman, çünkü göz çevresindeki derimiz daha hassas, daha ince olduğu için yüzük parmaklarımızla, çünkü parmaklarımızdaki en güçsüz parmak yüzük parmağı. Bu bölgeye yine kendi küçük dairesel hareketlerle içten dışa doğru yüzük parmağımızı kullanarak yapabiliriz. Nedeni de hem göz çevresi hassas hem de bu en güçsüz parmağımız olduğu için. Başka ne diyebilirim? Şöyle, bazı kişiden kişiye değiştiği gibi hani yüz masajının baskısı, yani daha bazı insanlar daha yoğun bir baskı isterken bazıları daha yumuşak yapılmasını istiyor. Ben de danışanlarımdan gelen, bu zamana kadar çalıştığım kişilerden ülkeden ülkeye bile bu değişebiliyor. Bazısı çok baskılı bulurken bazısı baskıyı yoğun istiyor. Bunu tamamen masaj yapacağınız kişiyle iletişim halinde olmak gerekiyor. Yani çok konuşmaya gerek yok. Ya sorabiliriz ya da zaten kişinin mimiklerinden rahatsız olup olmadığı çabucak anlaşılır yani. Tamamen küçücük de olsa bir iletişim hali bence masaj esnasında, özellikle yüz masajı esnasında gerekli bir durumdur diye düşünüyorum. Şimdi videomuzu burada bitiriyorum. Daha sonraki, çünkü bu uzun olacak. Paylaşacağımız yerlerde muhtemelen fazla olacağı için daha sonraki videolarımız yine yüz masajı hakkında bilgi veriyor olacağız. Çok